Art Doll olarak bilinen karakteristik bebek sanatının Türkiye'deki temsilcilerinden Özlem Işık Sarıhan. Selçuk Üniversitesi Giyim Öğretmenliği bölümünden mezun olan sanatçının hikayesi, çalıştığı kurumda tanıştığı polimer kil malzemesiyle başlıyor. Eskişehir kadınlarından Toroslar'da yaşayan yörük kadınlarına, film karakterlerinden tarihi isimlere imza attığı koleksiyonlarla izleyiciye gerçekçi bir deneyim sunuyor. Eserleriyle uluslararası camiada da Türkiye'yi temsil etmeye başlayan Sarıhan, kendi çabalarıyla geliştirdiği sanatıyla sınırları zorluyor.
Yaklaşık on yıldır e, Art Doll'la ilgileniyorum. Bu konuyla ilgili bir eğitimim yok ama çok farklı e, alanlarda eğitim aldım. E, benim asıl eğitimim Selçuk Üniversitesi Giyim Öğretmenliği mezunuyum. E, kostüm üzerine kendimi geliştirdim. Ama hep üç boyuta bir merakım olmuştur. Özellikle karakter tasarlamaya. Oğlumun e, Yüzüklerin Efendisi hayranlığıyla başlayan bir serüven. E, Gandalf istemişti benden. Gandalf'ı çalıştıktan sonra beğenildi. E, arkadaşlarımın çocukları da karakterler istemeye başladı. Bu tabii hobi olarak devam ediyordu. Hobiden sonra farklı teklifler gelmeye başladı. E, eşimin işi dolayısıyla Eskişehir'e atandık. Eskişehir'de e, yerel tarihi karakterler vardır. Yunus Emre, e, Nasrettin Hoca, e, Frig Kralı, Eşek Kulaklı Midas gibi karakterleri çalışmamı istediler. Bir projeye dahil edildim. E, çalıştım, beğenildi. O projeden sonra Eskişehir Kadınları gibi farklı karakterlerle devam ettim. Bir anda kendimi bu işin içinde profesyonel anlamda çalışıyor buldum.
Portrait Doll olarak da isimlendirilen bu sanatın en önemli malzemesi ise modelleme hamuru olarak bilinen polimer kil.
Polimer kil kullanıyorum çalışmalarımda. E, piyasada yaşayan kil e, olarak bilinen bir malzeme. E, sanatsal malzeme satışı yaptığım dönemde tanıştım e, bu malzemeyle. E, üç boyut olan merakım, yani nasıl şekillenir? E, çocuklarla etkinlikler yapıyordum farklı malzemelerle, havayla kuruyan killerle falan. Tabii bu çok profesyonel bir malzeme. Bir de merak. Ee, birçok malzemeyi denedim. En güzelini sonrasında keşfettim. Tabii benim için en güzeli kullanabildiğim, e, nasıl şekil verebilirim, nasıl rahat kullanabilirim. E, bunu, bu aşamalardan sonra bu kille devam etme kararı aldım.
Alice Harikalar Diyarı ve Hababam Sınıfı karakterleri gibi farklı kategorilerde bebekler üzerine çalışmalar gerçekleştiren Sarıhan'ın imza attığı ilk koleksiyonsa Kurtuluş Savaşı'nda mücadele eden isimsiz kadınlar.
on dokuz Mayıs'ın yüzüncü yılı için Kurtuluş Savaşı Kadın Kahramanları koleksiyonumuzu çalıştım. E, yaklaşık on altı karakterle başlayıp yirmi dokuz karakterle bitirdiğim bir koleksiyon oldu. Sonrasında Dede Korkut koleksiyon çalıştım orası için yine. Yeşilçam, Eskişehir'in tarihi karakterleri gibi farklı koleksiyonlar çalıştım. Ama benim hep bir tarafım Anadolu kadınlarında kaldı. Çünkü Anadolu, ben kendim Mersinliyim. Özellikle Yörük kültürünü çok iyi biliyorum. Ee, Anadolu kadınlarının e, çabası, e, yoktan var etmesi benim için hep özel olmuştur. Gözlemlerimi artık e, çalışmalarıma aktarmaya başladım. Ee, özel koleksiyonlar yapmaya başladım. Kişiye özel tasarımlar yapmaya başladım. Sonrasında yurt dışı yarışmalara katıldım. Ee, yaptığım çalışmalarla e, bir derecem var. Uluslararası e, master unvanım var. Alanım benim çok geniş aslında. Kişiye özel işte e, çok farklı teklifler geliyor. Çocuğumu çalışır mısın, işte eşimi çalışır mısın? Ama ben hikayesi olan çalışmaları daha çok seviyorum. Çünkü onların e, hikayelerini okudukça insan kendisiyle bağdaştırıyor. Hayal gücüm genişliyor ve e, onları yaşatabildiğimi düşünüyorum. E, kadın özel bir figür ve Anadolu kadınının da ben bunu hak ettiğini düşünüyorum. Bir inşallah bir müzesi de olur yaptığım çalışmaların.
Özlem Işık Sarıhan Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü'nde çalışmalarını sürdürmeye devam ediyor.